Evet, bugün bana eşlik edecek olan değerli konuğum G C M Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret AYYILDIR. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim katılımın için. Evet, bakıldığında e, dünden bugüne piyasalarda etkisi olan gelişmeler neler diye bakıldığı zaman, yani tabii yani piyasaları konuşacağız ama bir hani I M F'ten gelen açıklamaların etkisi, bir de Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen bu bankalardaki regülasyonlara ilişkin, yani Amerika'da bankalar regülasyonlara çok fazla bağlı değil ve zorluk yaşamamaları için hani biraz koşulların gevşetilmesi, işte o Basel kuralları Avrupa'da önemli ölçüde bankaları sıkıntıya sokuyor. Yani buralardaki hani finansal kaldıraçın biraz daha sanki böyle artabileceğine ilişkin biraz böyle risk iştahını destekleyen modda bir açıklama var. Bir de I M F'ten benzer şekilde Almanya'ya siz borç tavanı uygulamasını biraz gevşetin. Yani o da aslında biraz daha finansal piyasaların nefes alacağı, sermaye piyasalarının seveceği, belki Maliye Bakanlığı nezdinde çok hoş karşılanmayan iki gelişme var. İstersen bunlara ilişkin yorumlarınla başlayalım. Daha sonra piyasaları değerlendiririz.
Tabii son süreçteki mevcut gelişmeler dışında özellikle finansal piyasaları ilgilendiren bu tarz haber akışları oldukça önemli oluyor. İşin tabii ki e, finansal tarafı, yani Avrupa Merkez Bankası, A B D Merkez Bankası gibi önemli göstergelerin e, piyasalar üzerindeki etkileri ve fiyatlama davranışlarındaki farklılıklar e, burada ana fokus noktamız oluyor. Bu yüzden de I M F gibi Almanya tarafındaki özellikle son dönemdeki mevcut bankacılık sürecine ilişkin gelecek açıklamaları da bu anlamda e, önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ben tabii ki mevcut sürecin e, detaylarını çok fazla takip edemedim yoğun tempodan dolayı ama hani genel gidişatta mevcut sürece ilişkin e, işin bankacılık tarafındaki mevcut süreci yorumlayabilmek adına da önemli olduğunu söyleyebilirim.
Evet, I M F'ten bakıldığı zaman bir uyarı da ya da büyüme tarafında revizyon da Çin tarafına geldi. Yani uyarı kısmı tabii hani orta uzun vadede bu sene büyüme tahminini dört nokta altıdan beşe revize etti ama ileride tabii artık iş gücü verimliliğinin bir yerde doyuma ulaşması, artık Çin'de dünyanın ikinci büyük ekonomisi olması hasebiyle üç buçuklara üçlere doğru önümüzdeki yıllarda gerileyecek şeklinde bir uyarı mahiyetinde beklentilerde revizyona gitti. Ama hani Çin büyüklüğünde bir ekonominin halen daha bu yüzde beş bakıldığı zaman hani az buz bir büyüme değil. Artık Çin öyle hani ucuz iş gücü vesaire üreten bir yer değil. Yani orada da bölgesel bazda çok büyük zenginlikler, refah vesaire söz konusu. O yüzden hani Çin'e ilişkin kısa vadeli sanki böyle biraz gölgelerin, bulutlu havanın ortadan kalkması, biraz daha böyle düze çıkması, orada da çünkü gayrimenkul sektörü vesaire bir çalkantı vardı. Hani oraya ilişkin de yorumlarını alayım. Daha sonra Amerika piyasalarıyla devam edeceğiz.
Aslında yüzde altı gibi bir büyüme temposunu daha sonraki beklentilerle yüzde beşe çeken ve bunun da altında beklentiler e, oluşan bir iki bin yirmi üç yılını geride bırakmıştık. E, nitekim burada kabaca yüzde beş büyüme performansına bile biz Çin tarafında hani çok iyi değil vurgusunu bile yaparken gelecek dönemde büyüme temposu için ilk etapta Çin odağına çok fazla dikkat çekiyoruz. E, bu açıdan I M F'in, e, beklentiyle alakalı yapmış olduğu yukarı yönlü revizyon, e, büyüme temposu açısından bence sevindirici. Ama tabii burada yüzde beş ve üzerindeki reaksiyonların, e, sürdürülebilir olup olmayacağını yeni dönemde inceliyor olacağız. Çünkü senin de bildiğin gibi kurumlar Çin'le alakalı büyüme beklentilerini sürekli olarak aşağı yönlü revizyon, e, gerçekleştirmekteydi. E, burada tabii mortgage piyasası ve, e, hükümetin bu noktadaki destekleyici açıkla, e, aksiyonları, bazen piyasa karşılığını bulmayan faiz indirimleri, e, burada biraz Çin tarafını zorlamaktaydı. Ama iki bin yirmi beş yılı projeksiyonlarında, e, majör ülkelerde de enflasyonla alakalı daha iyi bir senaryo ve büyüme temposuna odaklanabilecek bir konjonktür, e, izleyeceğimiz için, e, şimdiden büyüme temposuna ilişkin Çin tarafındaki bu iyimser beklenti oldukça önemli. E, tabii burada işin, e, tabii Çin'i konuşmuyoruz ama diğerlerindeki enflasyon problemi hala bir problem olmaya devam ediyor. Ama Çin tarafındaki özellikle, e, gelişmekte olan taraftaki büyüme temposunu yorumlayabilmemiz açısından da bu yapılan, e, iyileşmenin, revizyonun, e, olumlu bir etkisinin olacağını söyleyebiliriz.
Şimdi Amerika piyasalarına bakıldığında bir böyle endeksler arası ayrışmadan söz edebiliriz çok net. Yani Nasdaq teknoloji ağırlıklı, işte çip üretimi, yarı iletkenler, yüksek teknolojiyi bir şekilde yapay zekayla birleştiren, buluşturan şirketlerin çok hızlı aşama kaydetmesi. İşte Nvidia artık neredeyse üç trilyon dolara doğru koşarak gidiyor. iki nokta yedi trilyon doları geçti değerleme olarak. Yani bir günde Nvidia'nın kat ettiği yol iki yüz milyar dolar küsur, neredeyse Borsa İstanbul tüm halka açık şirketlerin toplam piyasa değeri kadar bir günlük değer artışından bahsediyoruz. Gerçekten inanılmaz bir burada ivme var. Ama işte Dow Jones gibi oranın hani değer hisselerini, büyük sanayi hisselerini barındıran tarafta daha böyle zayıf bir seyir görüyoruz. İşte Nasdaq yeni rekor kırdı. Dow Jones rekordan yüzde üç kadar uzakta bakıldığında. Şimdi oradaki hani senin takip ettiğin işte envelope yöntemi ya da işte hareketli ortalamalar şimdiye kadar çok büyük bir yüzdeyle piyasadaki dönüşleri ve olası patika hakkında bize çok güzel fikirler verdi. Buradan sonrası için acaba neler der bize bu çalışma eşliğinde bakıldığında?
Aslında işin e, finansal tarafında, yani özellikle belli başlı büyük şirketlerle ilişkin fiyatlama davranışları endekslerin seyrini yorumlamak için de önemli. Tabii burada e, Nvidia kendi iş dinamiklerini zaten çok önemli bir e, bölgede ilerlerken finansallarla da bunu çok net bir şekilde gösterirken bir de işin içine Elon Musk girince oradaki fiyatlama reaksiyonlarında da tabii ki çok farklı noktalar e, görüyoruz. Burada Elon Musk'ın e, sürece ilişkin e, piyasa dinamikleri üzerindeki etkisini de göz ardı etmemek gerekiyor. Nitekim hani muhteşem yedili içerisindeki Nvidia'ya baktığımız zaman bugün ben e, terminal beklentilerini incelediğimiz zaman yani on iki aylık analiz beklentilerinde şu anda e, mevcut fiyattan yüzde iki nokta dokuzluk bir yükseliş daha beklentisi var. Yani orada ne kadar bu revizyon görür görmez ayrı konu ama muhteşem yedili içerisinde Tesla'yla birlikte en az e, performans beklenen şirket konumunda. Ama bu tabii ki analiz beklentileri güncellenecektir. Yeni hikayeler bununla ilişkin fiyatlama reaksiyonları oluşturacaktır gibi gibi belli konjonktürde ilerleyeceğiz. Muhteşem yedili ile alakalı şunu da vurgulamakta fayda var. Benim yeni terminalde gördüğüm kadarıyla Amazon şu anda en fazla getiri beklenen e, şirketlerin arasında yerini almakta. Kabaca yüzde yirmi bir civarında. Endeksin genel seyrine baktığımız zaman yani bugün S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones endekslerinde kabaca yüzde on ile yüzde on iki arasında on iki aylık bir e, endeks beklentileri var. Hani faizdeki bu noktaya baktığımız zaman e, faizin iki katı kadar bir beklenti olması burada e, çok da kötü bir görüntü değil. Biz tabii e, enflasyon çok üst noktalarda olduğu için borsamızdan beklentiler de bir hayli zirvede oluyor. Ama teorik anlamda baktığımız zaman da özellikle e, buradaki beklentiler kabaca S and P'de işte beş bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz altmış civarlarında. E, bu mümkün mü fiyatlama anlamında? Grafiksel anlamda buna baktığım zaman hani burada bir problem yok. Eğer Fed cephesinde çok ekstrem bir faiz e, şahin görüntü olmazsa, yani ekstra bir faiz artışına gidilmezse, e, buradaki stabil korunursa borsa zaten mevcut finansallar beklentisiyle iyimser e, görüntüyü e, burada fiyatlama diliminin içerisine ekleyecektir. İlaveten işin psikolojik tarafında da zaten seçime girerken bir borsa performansından bahsediyoruz. Bu yüzden de çok keskin e, düzeltmeler olmasını da beklememek gerekiyor. E, grafiksel olarak baktığımızda en azından kısa vadeli görüntüde beş bin iki yüz altmış beş seviyesine bakılabilir. Hatta bu haftanın geneli itibariyle beş bin iki yüz beş bin iki yüz altmış beş bölgesine bakılabilir. Buralar bir destek noktası olarak karşımıza çıkabilir. Ama ana e, ana diyagramda, ana görüntüde e, seninle yapmış olduğumuz yayınlarda da izah ettiğimiz gibi dört bin dokuz yüz elli seviyesi önemli bir dip noktası olarak kabul edildi. Ve bu dip noktadan sonra beş bin üç yüz beş bin üç yüz elli bölgesine kadar hareket alanı oluşmuştu. Ama e, yaklaşık iki haftadır bu bölgeyi bir türlü aşabilmiş değil. Bu da aslında bir miktar daha düzeltme eğilimini gündemimize taşıyor. Ama hani dört bin dokuz yüz elli ve beş bin üç yüz elli arasındaki o bandı değiştirebilecek, hele hele düzeltme boyutunu çok da sertleştirebilecek bir e, temel gelişme var mı diyeceksen, ben orada çok ciddi bir temel gelişme göremiyorum. Tabii ki Fed'in faiz tarafındaki indirim sürecini öteliyor olması, Eylül'den Kasım'a çekmiş gibi bir görüntünün şu anda e, dikkate alındığı bir ortamda tabii ki endeksler burada baskılanabilir ama çok daha keskin baskılanması için Fed'in de çok daha keskin, şahin bir görüntü içerisinde olması gerektiğini unutmamakta fayda var.
Şimdi bu hani Avrupa tarafında regülasyonların biraz gevşetilmesi, risk iştahının biraz böyle toparlanması ve Avrupa'nın Amerika görece çok zayıf kalmasıyla ve biyofarma şirketlerindeki hareketlenme, işte bu obeziteye, diyabete vesaire hani çözüm önerisi sunan ilaçların giderek daha fazla bir popülasyona erişmesiyle beraber işte Avrupa'da da ne bileyim GlaxoSmithKline gibi, işte Abbott gibi ya da Merck gibi şirketlerin de hani palazlanması çarpanlar bazında DAX'ı, ne bileyim F T S E'yi ya da diğer Kakaran gibi Avrupa'daki majör endeksleri hani biraz Amerika'ya yaklaştırma. Gerçi e, yapay zeka temasını Avrupa'da destekleyecek bir hani o manada bir bayrak gemisi, amiral gemi maalesef yok ama işte ilaç firmalarının desteği hareketlenmesi, biraz işte bölgenin resesyondan çıkmasıyla yani Avrupa böyle bir miktar Amerika'yı yakalayabilir gibi mi, yoksa hani Amerika arayı daha da açar mı, ne dersin?
Tabii ki işin e, teknolojik gelişmeleri ve şirketlerdeki performanslar bazında incelediğimiz zaman Amerika'daki tabii ki ilerleme oldukça farklı bir dinamik içerisinde sürüyor. Nitekim e, son yıllardaki e, işin jeopolitik risk teması, enflasyon gibi farklılıklar, merkez bankalarının e, bu noktada atmış olduğu adımlar işin ekonomik göstergeler boyutunda Amerika'yı oldukça diri tuttu. Avrupa ise şu anda baktığımız zaman ekonomik aktivite tarafında oldukça problem yaşayan bir görüntü ki nitekim Haziran toplantısında Avrupa Merkez Bankası faiz indireceği neredeyse kesin gözüyle bakılsa da faiz indirimi serisine ilişkin soru işaretlerinin de gündemi oldukça meşgul ettiğini biliyoruz. Yani indi bir tane ama devamı sağlanır mı? Burada Lagarde'ın mesajlarına bakacağız. Evet, burada yapısal tarafta bazı iyileştirmeler bu anlamda önünü bir miktar açabilir ama önünde çok daha yol kat ettiğini, yol olduğunu unutmamakta fayda var. Nitekim Yine piyasa beklentisi odağında konuştuğumuz zaman ben burada D A X'ın kabaca yüzde on beş, F T S E'nin yüzde on dört gibi bir on iki aylık analiz beklentisi olduğunu görebilmekteyim. Yani bugün on on iki arasında bir Amerikan borsa endeksi beklentisi olduğunu varsaydığımız zaman birbirine çok yakın. Hani burada e, yeni sürece ilişkin çok keskin değişimlerin olduğunu söylemekte, söylememekte fayda var. Ha, tabii burada şunu da vurgulamakta fayda görüyorum. Biz şimdi endekslerle alakalı e, totalde bu tür beklentileri terminaldeki yüzdesel değerlerden bahsediyoruz ama burada bizi izleyenler şirketlere ilişkin beklentiler olarak değerlendirilmemeli. Mesela biz e, Amerikan borsasında kabaca on on iki arasında yüzdesel anlamda on iki aylık bir analiz beklentisi var diyoruz ama ben bu mesela Warner Bros görüyorum Amerika'da. Kabaca yüzde altmışlık bir yukarı yönlü potansiyel var. D A X'ta mesela hani çok bilinen şirketlerden gidecek olsak işte Mercedes e, ya da Daimler Truck Holding baktığımız zaman kabaca yüzde otuz otuz beş civarlarında beklentiler olduğunu görebiliyoruz. Yani burada şirketsel ayrışmalar olacaktır ama endeksin kendi gidişatı açısından yorumladığımız zaman biraz daha e, diğerlerine paralel bir seyrin oluşabileceğini söylemekte fayda görüyorum.
Evet, o zaman gelelim emtia cephesine ve değerli metaller tarafına. Şimdi e, altın uzun zamandan beri biraz da hani merkez bankalarının, özellikle Çin Merkez Bankası'nın e, rezervini çeşitlendirmek, sadece dolarda kalmamak adına altına yaptığı yatırım, yani E T F'lerin çıkışını da karşıladığı, fiziki talep vadeli tarafa da baskın geldi. Diğer değerli metallerle anlamlı bir hareket olmadan da altın tek başına yeni rekorlar kırdı vesaire. Ama şimdi böyle biraz daha e, normal değerli metal rallisi ne bizlere düşünülüyor? İşte platinde bir hareketlenme, sonra işte gümüşün altın nispeten yerine sayarken bir yüzde altı yedi hareket yapması. otuz iki buçuğu tabii geçse başka şeyler belki konuşulurdu ama e, buradan sonrası için hani olası değerli metallerde senaryo sana göre nasıl olur? Tabii hani Fed ne zaman indirecek, bu sene kaç indirim yapacak? Bunların da muhakkak bir e, içeride payı olacaktır. Ama hani senin gördüğün acaba genel resim nasıl?
Aslında burada birazcık daha mevcut e, Fed'le ilişkilendirilecek fiyatlama davranışları da çok önemli. Çünkü e, geçen hafta baktığımız zaman e, metaller tarafında oldukça kuvvetli düşüşler izledik. Yani bunun arka planında bu kadar çok keskin düşürecek hani Fed dinamiklerinde yorumlamalar, üyelerin açıklamalarında hani ne konjonktür var? Yani Eylül'den Kasım'a döndük. Bu şekilde e, çok daha farklı bir Fed şahinliği ya da Fed hani daha fazla faiz artıracak bir duruma dönüşecek bir ortam yokken e, fiyatlama reaksiyonları da aslında işin mevcut sert yukarı yönlü reaksiyonların düzeltmesi olarak yorumlanabiliyor. Bu tür zamanlarda kısa vadeli reaksiyonlar biraz dalgalanma boyutunu değiştirebiliyor. İzleyicilerin yani emtia tarafındaki fiyatlama davranışını birazcık daha dikkatli temkinli olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ha, bu arada e, bu tarz geri çekilmeler aslına bakarsak e, değerli metallerin yeniden yukarı yönlü e, pozisyonlanmaları açısından da ben oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman altın iki bin üç yüz elli doların altına sarktı ki biraz daha potansiyel olduğunu ben söyleyebilirim. E, bunun yanı sıra gümüş cephesine baktığımız zaman da işte otuz iki dolar civarında altına nazaran baktığımız zaman o biraz daha dirençli durmaya çalışıyor. E, petrol dinamiklerine baktığımız zaman işte seninle konuştuğumuz gibi yetmiş sekiz dolarlara yaklaştıkça alıcılar tekrar gündemi meşgul ediyor. İşte paladyum, platin gibi, platinyum gibi e, bölümlerde bir miktar geriye çekiliyor ama e, orada da kabaca işte e, burada ben hemen bakıyorum platinyumun e, yedi yüz elli bin iki yüz dolar arasında sıkıştığını ve yukarı yönlü reaksiyona devam ettiğini, paladyumun da sekiz yüz kırk dokuz yüz altmış dolar bölgesi üzerinde kalma çabasının dikkat çektiğini görüyoruz. Yani bu açıdan da baktığımız zaman genel anlamda e, emtia ve emtia özelinde de e, değerli metaller tarafında e, biraz daha endüstriyel metaller tarafına baktığımız zaman da kısa vadeli geri çekilmelerin bundan sonra da olabileceğini ama genel perspektifte jeopolitik risk teması, e, Amerikan seçimi, e, tabii ki şu anda olmasa bile gelecekteki faiz indirimleri, bunların hepsini totale vurduğumuz zaman da bu düşüşlerin tekrardan bir trend e, avantajı olarak değerlendirebileceğini söylemekte fayda görüyorum.
E, sen biraz değindin ama biraz daha geniş e, kapsamlı yorum senden rica edeceğim. Enerji tarafına aslında bakıldığı zaman yani tüm emtia komplekste bir hareket var. Yani buğday fiyatları son ayın zirvesine geldi. İşte daha tarımsal emtia dediğimiz işte egzotik tarafta kahvedir, kakaodur oralarda hareket, yeni enerji kaynağı olarak önemli ölçüde ön plana çıkan uranyum tarafında böyle sıkışma sonrası neredeyse iki katına son haftalarda, aylarda bir hareket oldu vesaire. Ama bizim tabii daha yakından takip ettiğimiz Brent petrol ve Amerikan tipi ham petrol. Burada da biraz böyle Orta Doğu'da yeniden suların ısınması, aslında tabii yani İsrail kaynaklı sorunların işin insani sosyal tabii boyutu bir tarafı ama bir türlü sönümlenememesi oradaki krizin ve yaşananların, artı işte OPEC Plus'ın biz üretimde kısıntıya devam ederiz, Amerika'dan gelen stok verileri vesaire bir kez daha böyle işte Amerikan tipi ham petrol seksene, Brent de seksen beşe doğru geldi. Hani buradan sonra acaba teknik olarak ve temel olarak ön plana çıkarmak istediğin hususlar neler olur?
Aslında e, seninle yapmış olduğumuz yayınlarda hep şunu izah etmiştim. E, fiyatlama tarafında e, önemli bölgelere yaklaştıkça orada işte gelecek haber akışlarıyla birlikte alıcıların tekrar e, gündemi meşgul ettiği bir sahne izleyeceğiz şeklindeydi. Brent petrolde de kabaca bunu yetmiş sekiz dolar olarak nitelendirmiştik. Nitekim seksen dolara geldikçe o bölgelerden tekrar alıcı e, tuttu. Tabii hep sürekli olarak bir yandan stok rakamlarına bakıyoruz.
Bir yandan OPEC Plus'taki arz kesintilerini ve e, sürekli olarak takip ettiğimiz jeopolitik risk teması. İnsani boyutu tabii ki e, çok daha farklı bir şekilde konuşmak gerekiyor. Ama bizler bunu meslek olarak yaptığımız için finansal tarafında konuşmak durumunda kalıyoruz. E, buradaki jeopolitik risk teması ve oradaki operasyonlar işin enerji tarafındaki fiyatlama davranışlarını çok canlı tutuyor. Bu açıdan da Brent petrol tarafında hani yetmiş sekiz dolar üzerindeki algının e, devam ettiğini söylemekte fayda var. Hani şöyle bir büyük resimde aşağıda yetmiş beş yetmiş sekiz, yukarı seksen yedi doksan e, dolar bölgesi arasında sıkışan bir görüntü var. Üst bölgeye yaklaştıkça işte bir haber akışıyla ya da normalleşmeyle bir aşağı yönlü reaksiyon, alt bölgeye yaklaştıkça burada jeopolitik risk teması, arz kesintisi gibi haber akışlarıyla burada bir denge mekanizması oluşuyor. Nitekim yine tahminlere baktığımız zaman da işte Brent petrolde iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte seksen beş, iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde de benzer bir görüntü var. Hatta e, iki bin yirmi, iki bin yirmi dört yılında da geleninde seksen beş dolar, iki bin yirmi beş yılında da seksen dolar çerçevesinde bir Brent petrol e, beklentisi var. Hani bu minvalde biraz daha işi sıkışık boyutta hareketler olarak incelemekte fayda var. Ha, tabii yeni dönemde jeopolitik risk teması, OPEC'ten arz kesintisine ilişkin yeni haber akışları gelir. Biraz o bant dışına çıkar, o zaman tekrar değerlendiririz. Ama e, sıkışık bir bant içerisinde kabaca on beş yirmi dolarlık bir marj alanında hareketlerini sürdüren bir e, petrol dinamikleri olduğunu söylemekte fayda var.
Evet Kudret, son bir dakika ama döviz piyasasına ilişkin de kısa senden bir yorum rica edeceğim. Euro dolar paritesi bir sıfır sekizlerde uzun bir zamandan beri kaldı. Yani bir onlara, bir onlara doğru gidecek bir momentum da yok ama satışlarında bir sıfır yedilerden karşılandığını görüyoruz. İşte biraz Euro tarafında gelen regülasyonlar, işte biraz Fed'in daha geç faiz indirecek olması, işte Avrupa'nın indirmeye başlayacak ama çok da gidecek alanının olmaması gibi bir sürü dinamik var. Acaba senin görüşün kısa orta vadeli ne olur Euro dolarda? Bununla sohbetimizi noktalayalım.
Ee, öncelikle klasik dolar endeksini yüz üç doksan ile yüz beş arasında inatçı bir tutum içerisinde sıkıştığını söylemekte fayda görüyorum. Yani bu sıkışma sonlanmadıkça biz Euro dolar paritesinde de hani bir sıfır sekiz e, kontrol noktası, bir sıfır beş dip nokta, bir on iki tepe nokta, hani üst bölgeye gidecek mi gitmeyecek mi, alt bölgeye düşecek mi düşmeyecek mi, bunları söyleyebilmek biraz zorlaştırıyor ama genel çerçevede bir sıfır sekiz üzerinde iyimser bir görüntü var. Tabii bunun arka planında senin de biraz önce söylediğin gibi E C B ve Fed tarafındaki değişkenlikler var. Mesela Fed Eylül indirim bekleniyordu. Şimdi Kasım'a çekti ama Eylül'de de hala yüzde Yani P C E, enflasyondur, bunların cevaplarına bakacağız.
Evet.
E C B tarafında Haziran'da faiz inecek diyoruz ama devamlılığı sağlanacak mı Lagarde'ı bekliyoruz. Bu açıdan da biraz paritelerde dikkat etmek lazım. İngiltere biraz daha doğru, daha rasyonel gidiyor. Yani bir yirmi altı üzerinde yukarı yönlü potansiyel devam ediyor ama Euro dolar biraz daha dalgalı bir seyir izliyor. O yüzden klasik dolar endeksi yüz üç doksan yüz beş dışına çıkılması takip edilmelidir.
Takip ediyor olacağız. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bugün Dış Piyasa programında konuğumuz oldu. Böylece programın sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.